TÜİK Yaşam Memnuniyeti Araştırma sonuçlarını yayımladı. Araştırma sonuçlarına göre kadınlar erkeklerden, evliler bekarlardan daha mutlu. Biz de Kayseri Anadolu Haberi olarak Kayseri halkına mutlu olup olmadıklarını soracağız. Siz mutlu musunuz?
Ben gayet mutluyum. Özellikle bekar olarak mutluyum. Kesinlikle evlenmeyi düşünmüyorum. Kadınlar da mutlu olabilir ama bence erkeklerin çok derdi olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu ekonomide.
Olabildiğince mutluyuz bu şartlarda.
Yaşamdan memnunsunuz.
Memnunuz.
Peki siz mutlu musunuz?
Ben de aynı şekilde.
Peki sonuçları nasıl yorumlarsınız?
Yani yük çoğaldıkça herhalde mutluluk azalıyor istatistiklere göre.
Peki kadınların erkeklerden daha mutlu olduğunu düşünüyor musunuz?
Yok.
Ben de o konuda pek sanmıyorum.
Neden?
Yani kadınların yükü dediğim gibi gene daha çok erkeklerden. O yüzden herhalde erkekler daha mutludur.
Mutluyum.
Mutluluk sizin için ne ifade ediyor?
Yani çocuklarımla, kocamla.
Erkeklerin kadınlardan daha mutlu olduğunu düşünüyor musunuz?
Vallahi bazen mutludur, bazen mutlu değil. Bilmem de neden.
Mutlu sayılır.
Peki kadınların erkeklerden daha mutlu olduğunu düşünüyor musunuz?
Kadınlar mutluluğu tam olarak algılayamıyorlar. Yani mutluluk daha farklı bir şey. Ya mutluluğun resmini çizin deseler kadınlara, kadınlar saçma görür ama erkekler daha duygusaldır ve o resmi çizebilirler yani.
Ne çizerdiniz peki mutluluğun resmine siz?
Mutluluğun resmini çizmek için önce kalbinizi açmanız lazım. Bu da kısa bir zamanda olacak bir şey değil yani.
Evli değilim ama bekarım. Yani mutlu değilim.
Neden mutlu değilsiniz?
Yani şu ortamda, yani şu gençler ortamında pek mutlu değilim. Çünkü yaşıtlarım olsun, yani aralarında zorbalıklar olsun filan. Mutlu değilim yani.
Akran zorbalığından mı rahatsız?
Aynen, rahatsızım.
Kadınların erkeklerden daha mutlu olduğunu düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum.
Evlilerin bekarlardan daha mutlu olduğunu düşünüyor musunuz?
Evet. <laughs> Yani oturuyorlar, koca parası yiyorlar mesela. <laughs> Yani bir şey yapmalarına gerek kalmıyor mutlu olmaları için. O yüzden yani.
Evet.
Mutluluk sizin için neyi temsil ediyor?
Ya bir sorun olmadığı için mutluyum açıkçası.
Evlilerin bekarlardan daha mutlu olduğunu düşünür müsünüz?
O da kişiden kişiye göre değişir. Adam mesela bekarken daha mutluysa evlendiğinde daha mutsuz olabilir mi? Yani öyle bir yaşam tarzına uygun değilse mutlu olmaz.
Evet, ben mutluyum.
Mutluluk sizin için ne ifade ediyor?
Mutluluk, güzellik, her şey hani yaşam.
Peki kadınlar sizden daha mutlu mu?
Kadınlar biraz uysuz. Bilmiyorum ya. Her şeyi istiyorlar, onu istiyorlar, bunu istiyorlar. Beğenmiyorlar aldığını.
Peki evlilerin bekarlardan daha mutlu olduğunu düşünüyor musunuz?
Evlen evet, bekarlardan Daha mutlu olduğunu düşünüyorum. Çünkü eve gittin mi hani hazır her şeyi buluyorsun, oturuyorsun, kahvaltını yapıyorsun, sohbetini yapıyorsun, daha mutlu oluyorsun.
Valla bekarlık sultanlık bence. Ya bekar olmak iyi, kafan rahat oluyor. Ha evlenmek de tabii güzel bir şey. Çoluk çocuğa karışmak illaki güzel bir şeydir ama bilmiyorum, bir kafan rahat oluyor. Arkadaşlarına takılabiliyorsun. Ama evli olunca bir eşin kısıtlama falan verebiliyor sana. Öyle yani.
Peki siz hayatınızda memnun musunuz şu an? Mutlu musunuz?
Ya idare eder. Ekonomi falan biraz daha güzel olsa daha da güzel olabilir ekonomi yani.
Peki kadınların erkeklerden daha mutlu olduğunu düşünüyor musunuz?
Bence daha mutlular. Yani erkeklerin yapacağı çok bir aktivite yok ama kızların var bence aktiviteleri yani.
Bekar olduğum için mutluyum ben.
Mutluluk sizin için neyi temsil ediyor, neyi ifade ediyor?
Mutluluk her şey ya. <laughs> Sağlık, yaşam.
Peki kadınların erkeklerden mutlu olduğunu düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum.
Genelde.
Neden? Kadınlar lay lay lom geçiniyor ya.
Daha rahatlar.
Genellikle öyle bence.
Ha, yok değiliz ya. Toplum olarak mutlu değiliz yani. Yani böyle anlık mutluluklar idare ediyoruz ama yani genel yaşam standartları olarak, hayata bakış açısı olarak yani kimse memnun değil. Şu an kimse mutlu değil. Yani mutlu olanı burada bulamazsınız.
Kadınlar erkeklerden daha mutlu musun?
Değil.
Neden?
Yani kadına şiddet olayları, kadına bakış açısı, yani günlük olaylara baktığımız zaman, toplumsal olaylara baktığımız zaman değiller.
Mutluyum elhamdülillah.
Peki kadınların erkeklerden daha mutlu olduğunu düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
Neden?
Bayanlar <laughs> daha böyle coşkulu. Biraz ondan kaynaklanabilir.
Peki evlilerin bekarlardan daha mutlu olduğunu düşünüyor musun?
O konuda bir şey diyemeyeceğim. Vallahi şu anda evliler halinden memnun da bekarlar hiç memnun değil.
Şartlar ve koşullar mutlu olmayı gerektiriyorsa evet mutluyum.
Peki şu an hayatınızdaki şartlar ve koşullar mutluluk getiriyor mu size?
Çok şükür elhamdülillah getiriyor ama getirmeyen kardeşlerimiz daha ağırlıklı diye düşünüyorum. Onları da düşünmemiz lazım, empati yapmamız gerektiğini düşünüyorum.
Peki sizce kadınlar erkeklerden daha mutlu mudur?
Bence değiller. Çünkü kadın hakları gitgide sıkıntıya uğruyor bu ülkede.
Peki o zaman evliler bekarlardan mutlu mudur?
Bence gene değiller. <laughs> Çünkü maalesef ekonomiden dolayı ev geçindirmek daha zor.
Ben çok mutluyum, bekarım. Kocam öldü.
Peki kadınlar erkeklerden daha mutlu mu sizce?
Ben mutluyum, bilmem başkalarını.
Hepsi aynı, hiç değişen bir şey yok.
Siz mutlu musunuz hayatta?
Değil.
Neden?
Pahalılık. Tabii. <laughs> Günlük zam geliyor.
Evliler bekarlardan daha mutlu mudur?
Sevgiye bağlı. Sevgi oldu mu da mutlu oluyor. Yoksa olmuyor.
Mutluyum elhamdülillah. Çünkü avrat yok.
Bekarlık sultanlık mı?
Tabii tabii.
Peki kadınların erkeklerden daha mutlu olduğunu düşünüyor musun?
Vallahi hiç düşünmüyorum. Kadınlar çok fena. Kadınlar, Allah yardım etsin kadınlara.
Ben mutluyum. Ben şimdi serbest yaşam, sorumluluk olmadığı için yani ondan kaynaklanıyor. Şimdi evlendiğin zaman belirli bir sorumlulukların var. Yani o ev geçinecek, karı da olsa, yani kadın da olsa, erkek de olsa birbirine karşı sorumluluğu var.